700'ün üzerinde katılımcı firmamız var. Önemli miktarda yabancı ilgisini de hissettik. Çünkü bazı standlara girdiğimizde, stand demeyeyim aslında mağaza gibi yapılmış. O kadar güzel bir dekorasyon var ki yabancılarla da karşılaştık. Ya Türkiye'nin çok büyük potansiyeli olduğu çok net bu mobilya alanında. Böyle fuarların sayısını artırmamız lazım. Yurt dışında daha fazla fuarlara, bu gibi etkinliklere katılmamız lazım. Ben Amerika'daydım, dün döndüm. Amerika'da dünyanın en büyük mobilya ithalatçısı ülkelerden bir tanesi. 60 milyar dolarlık mobilya ithalatı var. Bizim için de bence mobilya sektörü için de çok rahatlıkla değerlendirilebilecek bir ülke. Çok büyük bir potansiyel arz eden bir ülke. Böyle fuarlarımız önemli. Fuarı düzenleyen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Fuarın organizasyonunu gerçekleştiren şirketimize de teşekkür ediyorum. Türkiye'mizin önü açık, Türkiye'mizin potansiyeli büyük. İnşallah iş insanlarımızla mobilyada ihracat anlamında rekabet gücüne sahip olduğumuz sektörlerden biri. İnşallah bayrağımızı yurt dışında daha da yukarılara taşıyacağız hep beraber.